Saygıdeğer Demirtaş halkı. Demirtaş TV, Sosyal Medya TV olarak bu akşam 2024 seçim sürecinde muhtar adayı olan İbrahim Sertgöz abimize misafir olduk. Merhaba İbrahim abi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun. Öncelikle muhtar adaylığınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İbrahim Sertgöz kimdir? Kendinizi bize bir tanıtabilir misiniz?
1965 Alanya Demirtaş doğumluyum. İlk öğrenimi, ortaokulumu Alanya Demirtaş'ta okudum. Vatani görevimi yaptıktan sonra Alanya'da uzun yıllar taksicilik yaptım. Turizm sektöründe uzun yıllar yöneticilik yaptım. 2018 yılında emekli oldum. Şu anda işim olan endüstriyel deterjan üretimi yapıyorum, hala devam ediyorum.
Çiftçilikle de uğraşıyorsunuz herhalde.
Ve tarımla, çiftçilikle de uğraşıyorum. Sosyal aktivite olarak Demget Derneği'nin, yani Demirtaş ve Yaylaları Geliştirme Derneği'nin 7 yıldır başkanlığını yapmaktayım.
İbrahim Bey, 2024 yerel seçiminde muhtar adayı oldunuz. Niçin muhtar adayı oldunuz?
Efendim, bir Demirtaşlı olarak Demirtaş'ı ve yaylalarının sorunlarını çok iyi bildiğimden dolayı ve uzun yıllardır bir şey yapılmadığından dolayı birkaç tane projelerim var ve kitapçığıma da yazdım. Bunu herkese de dağıttım. 5 sene sonra bunun hepsini sorabilirler. Hatta
O zaman kimse bu broşürleri kaybetmesin.
evet, kimse bu broşürleri kaybetmez.
İbrahim Bey'in 5 yıl muhtarlık dönemi sonunda eksik projelerinde eksikler varsa hesabını sorsun.
Evet.
Ne gibi projeleriniz var?
Mesela projelerde en eksik şeyin bir tanesi mezarlıklardaki tuvaletlerin olmaması. Hiçbir mezarlığımızda tuvalet yok.
Evet.
Yaşlı insanlarımız var. Abdest yenileme ihtiyacı duyan yaşlılarımız var. Bunlar için bir tuvaletimiz yok şimdiye kadar. Bunların bir an önce yapılması. Mesela mahallemizde bir sünnet şöleni düzenlemek. Her yıl bu sünnet şöleniyle birlikte halkımızı bir araya getirip bir kaynaşmak, daha güzel bir zemin hazırlamak, ortam hazırlamak.
Projelerim o kadar çok ki. Mesela birkaç tane daha bahsedeyim size. Demirtaş'ta mesela bazı mahallelerde, bazı şeylerde genişledikçe, büyüdükçe eksikler ortaya çıkıyor. Bir park alanı eksik, bahçe alanı eksik, bir gençlerin, bayanların oturabileceği bir çay bahçemiz eksik. Mesela böyle bir yer yapılabilir, uygun yerlerimiz var. Bir kaynaşma için, bir akşamüstü bir ihtiyarlarımız, bayanlarımız oturup bir çay içeceği bir yer yapmak, temin etmek. Demirtaş'ın inşaatının çok hızlı girdiğinden, çok hızlı başlamasından dolayı otopark sorunu, en büyük sorunun bir tanesi otopark sorunu. Demirtaş'ın içine girdiğin zaman arabalardan geçilmiyor. Bir otoparkın belediyeyle görüşerek, konuşarak esnaflarımızın, müşterilerimizin arabalarını daha uygun bir yere bir park yeri ayarlayarak bir park yapmak. Mesela belediyeyle işbirliği yaparak yeni binaların altlarına, birer katına otopark yaptırmak. Belediyeyle istişare yaparak. Çünkü en büyük sorunlardan bir tanesi de bu.
Evet, bu Mahmutlar ve Alanya'da yaşanan bir sorun. Yani orada artık çözüm yok denecek dereceye geldi. Ama Demirtaş'ta yeni bir yapılaşma olduğu için bu baştan önlem alınırsa öyle bir sorun yaşamayız.
Evet, evet. Bunu belediyeyle işbirliği yaparak mutlaka mutlaka çözeceğiz, yapacağız. Ondan sonra mesela bizim en yukarıda Kızılkisle mahallemiz var. Buradaki çakıl ocakları, beton santrallarından aşırı derecede toz duman çıkıyor. Millet evinde rahat oturamıyor. Çamaşırını seremiyor. Bunu mesela belediyeyle görüşerek, fabrika sahipleriyle görüşerek en kısa bir zamanda ama süpürge aracı koyarak ama bir önlemini alarak mutlaka mutlaka buna bir çare bulacağız. Ondan sonra bazı sokaklarımız karanlık, zifiri karanlık, sokak lambalarımız yok. Bunlara bir tane aydınlatma sistemi yapmak. Bazı mahallemiz arasında bir kaldırımımız yok, bir yürüme yeri yok. Çok tehlikeli bir yürüyüş sergilendiğinden ivedilikle belediyeyle konuşarak, belediyeyle görüşerek kaldırımı olmayan yerlere bir yürüyüş bandı, bir kaldırım yapmak. Ondan sonra eski Akdeniz Mahallesi'nde elektrik sorunu çok büyük, had safhada. İnsanlar televizyonun bile izleyemiyor. Işıkları sönük yanıyor. O tarafta da yapılaştırma çok olduğundan dolayı yetkililerle görüşüp, TEDAŞ'la, belediyeyle, bütün kurumlarla görüşerek ivedi bir şekilde elektrik sorununu çözmek.
Mesela şu yeni yapılan caminin altında projesinde de var. Orada cenazelerimiz 7 tane gasilhane yapılır.
Gasilhane.
6-7 tane morg yerimiz var. Projesi hazır. Burayı belediyeyle ama büyükşehirle ama Alanya Belediyesi müftülükle görüşerek bu cenazelerimizi burada yıkayıp burada kaldırmayı sağlamak. Ve halkımız Alanya'ya yorulmasın. Artı trafik sorununu çözmek için en büyük sıkıntı trafik sorunu.
Acil gününde.
Yazın Alanya'ya gidip gelmek 1,5-2 saate mal oluyor. Buraya bunları getirerek, bu hizmeti vererek trafiği de rahatlatırız, insanları da rahatlatırız. Başka projelerimiz daha çok. Burada broşürümüze de yayınladık zaten. Hele hele yaylalarımızda mesela sulama sorunları var. Kimsenin sulama suyu olmadığından dolayı normal ev suyuyla suladıklarından bu sefer içecek su kalmıyor, yetmiyor depolara. İvedikle yaylalarımıza sulama suyu getirmek.
İbrahim Bey, ekibin nasıl? Ekibinde kimler var?
Ekibimde değerli insanlar var. İş yapabilecek, uyum sağlayabilecek. Bir tane bayan esnafımız var. Fotoğrafçı Emine Gök. Bir tane eski muhtarımız var, tecrübeli Ahmet Kahya. Bir tane turizmcimiz var, Şükrü Ispat. Bir tane yönetici, eğitmen, idareci Mesut Kırman. Arkadaşlarla uyum içinde çalışacağımızdan hiçbir şüphem yok. Ve hepsi Demirtaş için çalışacak, uğraşacak insanlar. Ben şimdi alışılagelmişlik dışında gruplaşıp işte ev ev milleti rahatsız ederek dolaşmak istemedim.
Evet.
Kimse bana alınmasın, evime gelmedi, ziyaret etmedi diye. Ben bundan dolayı rahatsız etmemek için işte sosyal medyada arkadaşlarla adaylığımı açıkladım. Herkes bu şekilde duysun diye broşürlerimi dağıtacağım. Kimseyi saat 9'da, 10'da, 11'de evinde rahatsız etmeden bu şekilde adaylığımı duyurmaya çalışacağım. Bu şekilde seçmene ulaşmaya çalışacağım. Kimse bana alınmasın, ziyaret etmedi, gelmedi ve bundan dolayı gelemiyorum, geceleri rahatsız etmemek için. 7 tane muhtar adayıyız. Bu 7 tane adayımız Herkesin evine gidip ziyarette bulunuyorlar. Mutlaka mutlaka rahatsızlık veriyoruz diye. Ben alışılagelenin dışında sosyal medyadan arkadaşlar aracılığıyla bu şekilde duyurmaya çalışıyorum. Kimseyi rahatsız etmeden. Seçim politikam bu benim.
İbrahim Bey, halk arasında öyle bir söylenti var ki sizin geçmişinizde yaptığınız yöneticilik bundan dolayı bu işi yapabileceğinizi, en iyi şekilde yapacağınıza halk inanıyor. Ama geç kaldığınızdan bahsediyor. Niçin bu kadar beklediğinizde bu dönemde açıkladınız adaylığınızı?
Evet, iyi bir konuya değindiniz. Ben birleşelim, beraber olalım, el ele verelim, 2 veya 3 aday olsun gibi düşündüm. Arkadaşlara çağrıda bulundum. Defalarca yanlarına gittim, konuştum, görüştüm. Ama hiç oralı olan olmadı. Ben yine de toparlayabilir miyim diye bu zamana kadar bekledim. Baktım herkes benden fedakarlık bekliyor. Hiç kimse geri çekilmek istemiyor. Ve ben de kendi yoluma devam edeyim dedim ve çıktım. Bundan dolayı geciktim ama hiçbir şeye geç kalmış değil. Çünkü 31 Mart'ta seçim günü, herkes oyunu 31 Mart'ta verecek.
30 Mart'ta açıklasan da olur diyorsun yani. <laughs> Bir gün kala da olsa olur.
Yani evet. İşte bütün herkesin desteğini bekliyorum.
İbrahim Bey, Demirtaş halkına söylemek istediğiniz, benim sormayı unuttuğum, aklıma gelmeyen, sizin söylemek istediğiniz son bir sözünüz var mı?
Ha, var. Demirtaş'ta dedikodular fısıldanmaya başladı. İşte İbrahim çıkmayacaktı da başkaları birilerinin oyunu bölmek için çıktı. İşte başkaları çıkardı. Böyle dedikodular oluyor. Böyle fısıltılar duymaya başladım. Ben hiç kimsenin oyunu bölmek için çıkmadım. Hiç kimseye engel olmak için çıkmadım. Son olarak söylemek istediğim, halkın sesi, mahallenin umudu olarak sizlerin de desteğiyle inşallah 1 Nisan'da Demirtaş Mahalle Muhtarı benim.